Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte yeni sezonun kupa kasmasına başlıyoruz. Hedefimiz sıralamaya girmek. <laughs> 6100'den başladım, ben de anlamadım neden ama. İlk maçımızda Testere abinin, Mert abinin destesiyle gireceğim. Farklı destelerle oynayacağım yine. Umarım iyi oynarız. David Jin geldi. <laughs> Çarpma atayım. Bu desteği de ayıptır söylemesi iyi oynuyorum yani ha. Çaktırmayın. Bir de 2.6 geldi sanırım. Güzel. XA olsa daha iyi olur sanki bizim için ama fark etmez. Oo, bait mi? Yine yenme ihtimalim var sanki bence. Hadi bakalım. Hayırlısı. Öne atmış. Oo. İyi hasar yeseydik sıkıntı olurdu ya. Şu an bile neredeyse hasarlar eşit. Tomruk ve buz ruhuyla yaptı diyeceğim. Öne geçti mi? Prenses at bir de hop. Atmadı ya. Şövalye mi? Koruma da atabilirdim ama. Abi kötü zamanda attık herhalde. Fazlaydı hasar. Hadi bakalım. Tomruğu sol tarafa attı. Çünkü sağ tarafa hasar vurduk bayağı. Herhalde tersten gelmek istiyor. Mantıklı da yapıyor. Ananın <laughs> alev topunu direkt attım ya. Ne yapıyor şu an? Döngü mü yapıyor? Alev topunu gittim direkt prensese attım. 3x'e 4x'e zaten sıkıntı olmaz fazla. O zaman atağa çıkalım. 2x'e de giriyoruz zaten. Zaman geçmiş bayağı hemen. Avcı ile savunurum ben şimdi fıçıyı. İyiyiz. Biraz geç kaldık. Aynen. Geç kaldık. Madenciyle vurmak amaç diyeceğim. Anasını satayım. Şövalyeyi ne ara döndürdüm be. Prenses mi atacaksın işsiz? <laughs> Oğlum ya of. Çok geç kaldım. Atmadı prenses. Sağ meyilli. Tamam. Şöyle güzel bir anasını satayım ya. Adam çok iyi oynuyor. Biz de bir o kadar kötü herhalde. Yani dev de çalışmıyor ki çocuk adam. Deve de çocuk adam demezsin Emre. Prenses atmıyor adam şimdi de atsana kardeş. Hayır, hayır. Çok güzel ya. Gitti prensese vurdu. Bilseydim daha geç atardım çarpmayı da. Dur dur dur, yakalıyoruz. Nedense öyle hissettim. Roket yok mu bunun? Niye kullanmıyor? Oh my shot. Of of of. Ne oynadım be. Tomruğu kullanmayacağım. Sakinlik. Harbi arkadaşlar oynuyoruz sanki be. <laughs> Yes. Çok güzel be. İşte bak bir kere tutturdum hata. İstediğimi bir kere yapabildim. Tamam oldu. Çarpma ve alev topunu felakete tutturunca aldık. Bu arada klandan para alamadım kupa kasamadığım için. <laughs> Üzgünüm. Şu ödülleri alayım diyeceğim de ya ne işe yarayacak bilmiyorum. Zaten hesap max. Bakalım bir işe yarayacak mı? Efsanevi falan verirse yarar. Bir de paralar işe yarar. Evet, çoğundan zaten para gelecek. Jetonlar hariç. Hemen almaya çalışıyorum. Hemen fazla zaman geçirmeyelim. Lan hadi lan hadi lan.
Şu an elimi full ekrana <laughs> basıyorum. Sesini de duyabilirsiniz. Tamam, destemizi değişelim şimdi. Kraliyet devi. Kraliyet devi girelim bir de. Sabah kalktım 10.30'da direkt video çekiyorum. Hadi bakalım. İkinci. <laughs> Artık bu videoda lütfen 3'te 3 yapayım ya. Kaç videodur? Hedef 3'te 3 yapmak. <laughs> O nasıl bir hedefse zaten ben de anlamadım ama. Tomruğu atabiliriz sanki, hızlı bir destesi değil. Ay, hızlı bir destesi yok. O da beklediğine göre. Tamam, biz beklemeyelim o zaman. Bizim destemiz hızlı. Balıkçıyı şöyle atalım. Golem falan olabilir. Elektro dev olabilir. Oh. Oh no. Kıvılcımı göreceğim mi? Çok güzel be. Aldık. Tamam. Kuleye de vurdu bir tane. Acaba. Sanırım minyon sürüsü var. Ananınki. <laughs> Lan yanlış yaptık ya. Hayır. Çok kötü başladım. Hani oha. Bu ne ya? Mezarlık dev mi? Dev var kesin garanti. Oo, dönmüş olamaz ya. Şimdi dönmüş olabilir de. Yıldırım'ı bu sefer Asiktir. Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Çok. Bu kadar kötü oynamama rağmen savunduk gibi. Şöyle bir avcı. Tamam, alacağız alacağız, sakin. Oo. Asiktir ya. Abi ya. Çok kötü oynadım. O barbarları attı orada, kafam yandı. Yanmaması lazımdı işte.
Hala kıvılcım atıyor mal ya. Sallık zaten, sallık. Al bir tarafına o kuleyi. Of. Anasını satayım. İlla anti verecek değil mi? Neye anti? Barbara anti arkadaşlar. Barbar oldu mu yıldırımlı da anti bize. Alev topu olsa neyse de. Bir de neyle oynayayım? Köstebek deneyelim. Aslında bu destelerde top var da işte benim top max olmadığı için Tesla ile oynuyorum. Fark ediyordur bence. Top Tesla'dan daha iyi çünkü. Hani konumlandırması daha güzel. Ve daha kolay. Tesla tutmuyor bazen ortayı, böyle <laughs> yanlış atıyorsunuz. Ben atıyorum. Kraliçe atalım biz de hayaletine karşılık. Tutturabilirsem iskeleti ortalayalım. Tamam. İkisine vurdu ama sıkıntı değil. Normalde tekine vurması lazımdı. Önde yakalandığımız için öyle denk geldi. Güzel bastı. Ah. Daha erken atsaydım keşke. Neyse. Cellat. Gidip cellatı gördü ya. Oo, rakip de köstebek sanırım. Bu nasıl bir denk gelmedir ya? Biz köstebek aldık diye rakip de köstebek geldi. Aynen. Rakip kule daha erken görseydin hasar yemeyecektik ha. Neyse. Neyi bravo lan. Bunun destesini biliyoruz sanırım arkadaşlar. Geçen sezonlardan. Az daha kartı atıyordum. Yine dizime koydum telefonu. <laughs> Oyunu süzüyorum. Büyülü okçusu da var lan bunun. Özelliğini kullanmayacağım mı? Kullanmadı. Yani mantıklı etmiş olabilir aslında ama hayaleti de tam yerine atman da müthiş ya. Patlat bir tane kuleyi, patlat. Hop, çok güzel, tamam. Karnım niye ağrıyor ya? Aa no, o vurmasaydı bari ya. O tomruk işleri bozdu var ya, hiç hasar yemezdik. Ya oğlum şerefsiz misin ya? Ne vay be may be. Şöyle oyun içinde emoji atanlara ayar oluyorum ya. Maç bitsin sonra at emojini. Şöyle atacağım köstebeği bu sefer. Bu sefer bir de alev topu atacağım. Ya dev iskelet artık kulenin falan dibine gider misin?
<laughs> Hep proların denk gelmesi de yani benim noob olmamdan kaynaklanıyor. Anasını satayım ya. Neden hep prolar ya? Şöyle güzel bir alev topu atayım bari de. Bombası patlayacaktı aslında, özellik basılır mıydı bilmiyorum ama hasar verdik lan bayağı. Abi ya o alev ruhu boşa atladı. Şu an en mantıklı tercihleri yapmaya çalışıyorum. Ve yapamıyoruz tabii ki. Vay ya vay. Ha, alev ruhu da gitti ya. Ağzını kırayım ya. Abi ne biçim mağlubiyetler alıyorum ya. Yenilmekten bıktım yemin ediyorum. Anasını satayım, farklı destelerle oynarken millet o kadar kolay ki. Ben alıyorum oynayamıyorum ya. Bu kadar basit. Bir dahaki videolarda kupa kasmak için artık kendi destemle devam edeceğim arkadaşlar. Yoksa böyle sıralamaya giremeyeceğiz. Şuraya bak ya. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Video da bayağı uzun olmuş ha. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.